bin iki yüz iki yılına gelinmişti. İlk Tatar Savaşı Kinlerin isteğiyle yapılmıştı ve Moğollar öc almış hissetmiyordu. Cengiz Han tekrar Tatar seferine çıktı. Cengiz Han bu sefere çıkarken askerlerinden şunları istedi. Ganimet için savaşı bırakmayın. Düşmanı ezdikten sonra ganimet toplanıp eşit paylaştırılacak. Bunu dinlemeyenlerin kellesini uçuracağım. Her asker ganimetlerinden bir payı savaşta hayatını kaybeden askerlerin aileleriyle paylaşacaktır. Bu güven ile Tatarlar ezildi, yağmalandı ve etkisiz hale getirildi. Tatarlar bağımsızlıklarını kaybettiler. Toprakları ve esirleri Timuçin'in oldu. Tatarlar kuşkusuz Cengiz Han'ı Tatarlardan gözdesi yaptı ve onu asla terk etmeyen Tatar kadın gibi seveceklerdi. Merkitler de etkisiz hale getirilmişti. Moğolların bir kısmı Timuçin'i büyük hanları olarak görürken hala hatır sayılır bir kitle Timuçin'e karşıydı. Timuçin, Tatarların yok edilişinden sonra Tuğrul Han ile birlikte Naymanlara karşı bir sefer düzenledi. Bu seferde Tuğrul, Naymanların baskınına uğradı. Timuçin yetişerek onun hayatını kurtardı. Tola'nın kara ormanlarında bir araya gelen ikili birbirlerine baba oğul ilan ettiler. Tuğrul oldukça yaşlanmıştı. Artık kararları oğlu veriyordu. Camuka, Tuğrul'un oğlu Şengün'ü kandırmayı başarmıştı. Timuçin Şengün'den kardeşi Kasar ile kız kardeşinin evlenmesini istedi. Şengün kendini Timuçin'den üstün görüyordu. Evlilik teklifini kabul ederse Timuçin'in üstünlüğünü kabul etmiş olacaktı. Kerayitler evlilik teklifini kabul eder gibi görünüp Timuçin'i şölene davet ettiler. Timuçin'in han babası Tuğrul, Camuka ve oğlunun planlarına ses çıkarmadı. Büyük şaman Mönglik dikkatli olmasını, düğünü ertelemesini önerdi. Timuçin onu dinlese de savaş karşılarına gelmişti. Tuğrul da oğlunun fikirlerine uyarak ordusunu Camuka'ya teslim etti. Çatışma uzun sürdü ve her iki tarafta çok sayıda ölü ve yaralı verdi.
Savaş olduğunda Timuçin'in üçüncü oğlu Ögeday'ın ortada olmadığı görüldü. Ögeday sabah getirildiğinde boynundan yaralanmıştı. Cengiz Han gözyaşlarının akmasına izin vererek onu tedavi ettirdi. Hala çok güçlü olmadığını düşünerek uzaklara, Doğu Moğolistan'a çekildi. Yanında sadece iki bin altı yüz adamı kalmıştı. Börte'nin ulusu Kongratlar Timuçin'in kendisine katılma teklifini kabul ettiler. Timuçin, Han babam diyerek başladığı mektubunda Tuğrul Han'a, iki tekerlekli bir at arabasının bir tekerleği kırılırsa yerinden oynayamaz. Ben senin ikinci tekerleğin değil miydim diyerek sitem etti ve birbirlerini bırakmayacaklarına dair verdikleri sözü hatırlattı. Timuçin dahice yaptığı siyasi hamlelerle Kerayitlerle birlikte hareket eden Moğolları kendi tarafına çekmeye başlamıştı. Çünkü Cengiz Han'a göre Kerayitler Moğolların temsilcisi olamazdı. Şengün'ün saldırılarına karşı bin iki yüz üç yazında verimsiz Balcuna Gölü ve çevresine çekildi. Burada çamurlu su içecek kadar zor duruma düştüler. Sürgüne son vermenin tek çaresi Onon bölgesine yürümekti. Gece gündüz süren yolculuğun ardından Kerayitlerin ordusu avcının avının etrafını sardığı gibi kuşatıldı. Tola Kerülen arasında Kerayit ordusuyla Cengiz Han üç gün boyunca savaştı. Tuğrul ve oğlu geri çekilmek zorunda kaldı. Timuçin kendisinden çok daha kalabalık olan Kerayitleri adeta yok etmişti. Ebedi mavi gökün yardımı ve korumasıyla Kerayitleri yendim ve yüce konumuna eriştim diyordu. Kerayitlerle evlilik yoluyla akrabalıklar kurdu. Kalan birliklerini ordusuna paylaştırdı. Eski düşmanları Naymanlara sığınmaya giden Tuğrul bir çeşmenin başında öldürüldü. Başı Nayman kralı Tayang'a getirildi. Kral Tayang kesik başın kendisine uğursuzluk getireceğine inanarak yere attı. Türk soylu Naymanlar Moğollardan daha kalabalık ve güçlü olan bir topluluktu. Merkezleri Selenga Irmağı ile Altay arasındaydı. Başlarında İnanç Bilge'nin oğlu Tayang bulunuyordu. Timuçin'in generalleri onların abartıldığını düşünüyordu. Kerayitlerin Timuçin'e katılması Orta ve Doğu Moğolistan'da Timuçin'i efendi yapıyordu. Batı Moğolistan'da bulunan Naymanlar adeta Timuçin'i istemeyenlerin sığınma kapısı olmuştu. Timuçin düşmanlarına kucak açan bu ülkeye savaş açması kaçınılmazdı. Naymanlar endişeliydi. Merkitler, Tatarlar ve Kerayitlerden sonra mağlubiyet sırası kendilerine mi gelmişti? Naymanlar Kinlerin kuzey sınırlarını koruyan ve Türk olan Öngütleriyle iletişime geçtiler. Öngüt Bey'i Alakuş Tegin Naymanların bu isteğini Cengiz Han'a bildirdi. Cengiz Han bu davranışı ödüllendirdi. Her iki taraf son hız savaş hazırlıklarına başlamıştı. Tayang Han'ın karısı, zarif Moğol kızlarına ellerimi ayaklarımı yıkatacağım, koyunlarımızı ve ineklerimizi onlara sağdırtacağım diyordu. Tayang Han işte bu zaman o geri dönülmez cümleyi kuruldu. Gökte bir güneş ve ay olabilir ama yeryüzünde yalnızca bir Hakan olabilir dedi.
Camuka da Timuçin'le savaşmak için Tayang'ın yanındaydı. Cengiz Han bir kurultay topladı bin iki yüz dört yılında. Ordusunu onluk, yüzlük ve binlik kısımlara böldü. Gece muhafız sayısını seksene çıkardı. Mayıs bin iki yüz dörtte Cengiz Han savaş sancaklarını açtırdı. Öncü kuvvet olarak General Cebe ve General Kubilay Kerulan Vadisi'ne tırmanarak girdi. Tayang Han da kampını Altay Irmağı kıyılarında kurdu. Timuçin bir askerinin önerisiyle daha kalabalık gözükmek için adam başı beş ateş yaktırdı. Tayang Han Moğolları peşinden sürükleyip dar geçitlerde yok etmek istiyordu. Oğlu ve askerleri Tayang Han'ı korkaklıkla suçlayarak bir kadın bile senden daha yüreklidir, keşke imparatoriçemiz burada olsaydı gibi sözler sarf ettiler. Gururu kırılan Tayang Han Ulan Batur bölgesine varmıştı. Savaş bugünkü Kangay Dağı'na yakın olan Karakurum civarında başladı. Burada Moğol öncü birlikleriyle karşılaştılar. Tayang Camuka'ya bu atların kimin olduğunu sordu. Camuka düşmanına övgü yağdırmaktan kendini alıkoyamayarak şunları söyledi. Bunlar Andam'ın dört köpeği. Dökme demir alınlı, delici keskin dilli, çelik demir yürekleri delirmiş dört it. Cebe, Kubilay, Çelme ve Subutay'dır. Onlar kırbaç yerine eğri kılıç kullanırlar. Rüzgar gibi giderler. Savaşta adamların vücutlarını parçalayıp yemek yaparlar. İşte zincirlerini koparmışlar. Ağızlarının salyalarını akıtarak geliyorlar. İşte Andam'ın beslediği dört iti tutkuyla geliyorlar, dedi. Tayang Han duydukları karşısında dehşete düşmüştü. Ordusuyla beraber geri çekilirken hala Camuka'ya sorular soruyordu. Kendisini kuşatanların kim olduğunu sorduğunda Camuka, bu Höelün ananın insan etiyle beslediği oğlu Kasar'dır. Bedeni üç adamın bedenine eşittir. Bir oturuşta üç yaşındaki bir öküzü yer. Üzerine üç demir halkayla örülmüş bir zırh giyer. Oku ufkun bir ucundan diğerine karşısına çıkan her askeri öldürür, dedi. Tayang duydukları karşısında korkusu giderek arttı. Kendini han ilan etmiş olan Camuka, Tayang'a hizmet etmeyi yedirememiş gözüküyor ve onu terk ediyordu. Başka bir ihtimal de Nayman Han'ını Timuçin'e karşı bilerek ve isteyerek korkutuyordu. Gizli tarihte Camuka'nın neden böyle davrandığına dair bir bilgi yoktur. Kalbi Moğol olarak atan Camuka savaşın ortasında onları bıraktıktan sonra Timuçin'e katıldı. Anda karışıklık içindeler, dikkat et, dağa çıktılar, ben onlardan ayrıldım dedi. Dağa tünemiş olan Naymanlar yaşanan itiş kakışta dağılmış ve kaybolmuşlardı. Tayang Han'ın yanındaki askerlerin son direnişi oldukça iyiydi. Cengiz Han buna hayranlık duydu. Zaten Cengiz Han teslim olmayıp iyi savaşanları ve hükümdarlarını satmayanları her zaman takdir ederdi. Onlar teslim olmayıp savaşarak ölmeyi tercih ettiler.
Savaş alanında son asker de düşüp öldüğünde Nayman ülkesi teslim oldu. Tüm Moğolistan Cengiz Han'ın avuçları içerisindeydi. Geriye sadece hayatta olan iki rakibi kalmıştı. Biri Merkit Toktoğa, diğeri de Camuka. Toktoğa bin iki yüz dört sonbaharında Altay civarındaydı. bin iki yüz beş baharında Timuçin takibe başladı. Yukarı İrtiş civarında meydana gelen savaşta Toktoğa bir ok ile öldürüldü. Oğulları onun ganimet olarak düşmanlarının eline geçmemesi için kafasını alıp götürdüler. Komutan Subutay yeniden birleşerek sefer düzenlemek isteyen son Merkit çetelerine karşı harekete geçti. Onların direnişlerine son verdi. Cengiz Han Börte'nin kaçırılışından beri Merkitlere büyük bir kin duyuyordu. Subutay'a şunları söyledi. Subutay, yakala onları. Göğe uçarlarsa Akdoğan'a dönüş. Köstebek gibi toprağa saklanırlarsa onları ayaklarınla topraktan çıkar. Balığa dönüşürlerse onları ağ ile yakala. Han'ın huzuruna getirilen Toktoğan'ın en küçük oğlu kendisine acıyan Kasar'a rağmen öldürüldü. Camuka, Tanglu tepelerinde son beş adamıyla hırsızlık yaparak geçiniyordu. Bir gün yaban hayvanı avlayıp yedikleri sırada Camuka sürekli yakının arkadaşlarına bunca insan daha kötü yemekleri yemek zorundayken koyun yiyebildiğiniz için kendinizi mutlu sayın demişti. Arkadaşları onun dalga geçtiğini düşünerek üzerine atıldılar. Onu yakalayıp Cengiz Han'a getirdiler. Cengiz Han'ın kendilerini ödüllendireceğini düşünmüşlerdi ama yanıldılar. Yasal efendilerine ihanet edenleri affetmeyen Cengiz Han getirilenleri ölüme mahkum etti. Cengiz Han kollarını açarak eski andası Camuka'ya her şeyi unutarak yeniden başlamayı teklif etti. Her ikisi de gençliklerindeki mutlu günleri hatırlıyorlardı. Bir hain olarak Camuka gerçek bir asalet sergiledi. Camuka Cengiz Han'a, "Andama bakmaya cesaretim yok. Bana yeniden dostun olmamı teklif ediyorsun. Bunun mümkün olmadığını hissediyorum. Benim yüzümden rahat uyuyamayacaksın. Benim ölmem gerekiyor. Ama kanımı dökmeden öldür beni. Ey anda, bu şartla torunların için ebedi bir dua olurum," dedi. Camuka kanı akıtılmadan boynu kırılarak öldürüldü ve onun için bir cenaze töreni düzenlendi. Artık Bozkır'da Cengiz Han'a karşı koyan ne bir krallık, ne bir prens, ne de bir han, ne de bir boy kalmıştı. O artık Bozkır'ın gerçek hanıydı. Yaptığı yolculuklarda göğün genişlediğini, dünyanın ne kadar büyük olduğunu hissetmişti. elli yaşına gelmişti.
Çocukluğu ve gençliği hayatta kalma savaşlarıyla geçmişti. Bozkır'da yenilenlerin gök tarafından istenilmediği, hayatta kalanların kut aldığı inancı vardı. Geriye Cengiz Han'ın kağanlığının yasal bir temele oturtulması kaldı. bin iki yüz altı ilkbaharında Onon Nehri yakınlarında Büyük Kurultay dediğimiz bir toplantı yapıldı. Kara resmi bulunan bir sancak göğe çekildi. Tüm boy beyleri Timuçin'in huzuruna gelerek onun Büyük Han olduğunu ilan ettiler. Timuçin bu kurultayda okyanus gibi geniş anlamına gelen Cengiz unvanını aldı. Timuçin artık herkes tarafından Cengiz Han olarak tanınıp bilinecekti. Mönklik Baba'nın yedi oğlundan dördüncüsü olan Mönklik Eçige büyük bir şaman kabul ediliyordu. Cüveyni'ye göre o en sert bozkır kışında bile çölde ve ormanda çıplak gezebiliyordu. Raşidüddin'e göre ise bu şaman buz tutmuş ırmakların ortasında oturabiliyordu. Şaman gök tanrının Cengiz Han'a şu sözlerle hitap ettiğini söyledi. Seni ulusların ve kralların başına koydum ve seni tüm yeryüzünün kralı yaptım. Ona Cengiz Han adını verdim. Cengiz Han da gerçekten bu yüce mevkiye ebedi gökün yardımıyla geldiğine inanıyordu. O günden itibaren Moğollar din adamlarının da söylemleriyle ebedi gökün bu imparatorla hareket ettiklerine inandılar. Cengiz Han kurultayda ordusunu yeniden örgütledi. on, yüz, bin, on bin kişilik birlik yapısını kurdu. Ordu içine Moğol olmayan uluslardan, özellikle Türklerden birlikler dahil etti. on bin kişilik tümenleri yönetmek üzere aralarında Mukali, Mönglik, Borçu, Korçi, Çelme, Borokul, Sorkanşira, Cebe ve Subutay gibi doksan üç komutan yarattı. Ordu sağ, sol ve merkez kanatlara ayrıldı. Tengri tüm ulusları yönetmemi emrettiğine göre özel muhafızım olmaları için çevik ve gözü kara on bin okçu istiyorum diyordu. Göktürklerin, Köktürklerin kendilerini göksel olarak tanımladıkları gibi Moğollar da kendilerine kök Moğol, göksel Moğol diyeceklerdi. Bozkır'da yaşayan ve kıl çadırlarda kalan Türk ve Moğolları bir araya getiren Cengiz Han, Uygur ve Karlukları da imparatorluğuna dahil edecek, ardından Çin'e karşı karşı konulmaz askeri hareketlere girişecekti.